Herkese merhabalar. Bugün yayla çorbası yapıyoruz. Malzemelerimiz: bir çay bardağı pirinç, bir su bardağı yoğurt, bir yumurta sarısı, kuru nane, tuz, pul biber, bir yemek kaşığı tereyağı. Pirinçlerimizi haşlamaya bırakıyoruz. Yoğurdumuzu çırpıyoruz. Bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Yumurta sarısını ekleyip çırpıyoruz. Pirinçlerimizin üzerine üç su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz çorbamızın üzerine. Tuzumuzu ekledik. Tereyağımızın üzerine nane ve pul biberimizi ekliyoruz. Çorbamızın üzerine yağımızı ekledik. Yayla çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.